Arkadaşlar site dedim ya o kadar büyük bir yer diye. Ee, yanlış yanlış şeye gelmişim. Yanlış kahvaltı yerine gelmişim. Gidiyorum bakacağım şimdi. Geldik galiba. Yürüyerek gelme abi bak, hani arabayı siteye park ettik. Arkadaşım diyor ki arabayla gel. Yürüyerek gelsen geç kalırsın. Yani bu Amerika'da da iyi, herkes şımarmış ya. Herkes şımarmış. Yani tuvalete bile arabayla gideceğiz arkadaşlar. Yani ucuz ya. Hani ucuz ya yani tuvalete bile arabayla gideceğiz yani o derece şu an. Dur bakayım. Dur bakayım, geldik şimdi iki dakika içinde. Bakalım fişek fişek gibi. Ekip burada değil mi? Ekip canavar. Beni bekle lan, ben yine geç kaldım ya. Neredesin diye arayıp duruyorlar. Yine yani yayını aldığımızda beyler bir, bir şey bulalım ya. Ben niye geç kaldım bugün? Hadi geçen sefer trafik var demiştik Gizem'le buluşuyorken. Ne, ne, ne dedik şey? Niye geç kaldım ben? Hadi bir şey bulalım birlikte. Yanlış yere gittim. Ha doğru. Bak yanlış yerdeyim çünkü şu an. Yalan yok. Yalan yok. Yanlış yerdeyiz. Yanlış yerden dolayı geç kaldım. Bir dakika, yolda giderken yok oğlum kaza yapmayalım. Onu çok kullanıyoruz ya. O cepte dursun, daha sonra kullanırız. Tık tık. Aa bir dakika, ses Wi-Fi diyor. Şuradan bir Wi-Fi kapatayım ben. Yoksa bu ses arabaya bağlaman. Tamam geldik. Ay oğlum L A Belediyesi ya. Her yer kapalı anasını satayım. Lan yine yanlış yere gidiyorum ben. Yine yanlış yere gidiyoruz ya. Of Tutkucum ya. Kocaman site yani. Şurada. Aynen burası var ya. E, galiba Amerika'nın veya Los Angeles'ın, yok Los Angeles'ın ya Amerika'nın ya da dünyanın dedim ya en büyük ikinci toplu konutlarının olduğu yer. E, bu binalar Tower diye geçiyor. Asıl buradaki güzel evler beyler müstakil evler. Müstakil evler var ya, canavar canavar. Şu an koskoca, belki buranın nüfusu ne bileyim e, bir şehir kadar vardır burada yaşayan insan. Uzak Doğulular çok fazla var burada bu sitede. Türkler var, Türkler var. Ondan sonracığıma. Ee, dur bakayım. Bir de gideceğimiz yerin ismi Dinozor Parkı'ymış. Oğlum dinozor mu kaldı ya? Devam. Oraya gelirsek nasıl bulacağız burayı? Park Labria arkadaşlar. Yazın chat'e. Park Labria bilen yazsın. Los Angeles Türklerinde de herkes ilan atıyor buraya. Odamı kiraya veriyorum, odamı kiraya veriyorum diye. Çünkü çok fazla öyle bir racon var burada. Aklınızda olsun. Abi bize de arsa kiralar mısın? Halledeceğiz Atıl. Adana'da da var Jurassic Park. Ha karşısı. Tamam buldum. Allah buldum. Yapıştır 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 yapıştır. Ulan geç kaldım ya. Millet beni bekliyor. Aynen bence burası. Evet. Şu an gelmiş olmam lazım. Tutku abi tarhana çorbasıyla meşhur. Oğlum Isparta'nın tarhana... Lan burası mı? Dinozor Parkı. Dur bulamadık galiba yine ya. Lan yine yanlış yere geldik. Bir dakika ya. Ben şimdi yine çıkıp navigasyona mı yazıyorum? Bir navigasyonumuz var galiba. Bir dakika. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Ulan bu park da bile ne kadar büyük bir yer ya. Of. Tamam bak şuradan da ileriden de bulamazsam yine kaybolduk ya. Kornaya mı basayım? Basayım.
Tamam. Bana geriden geliyor. Şimdi. Beyler bir saniye. Şuraya tekrardan bir otuz saniye kayboluyoruz. Çünkü navigasyona yazmam gerekiyor. Beyler geldim, navigasyona baktım. İkinci telefonu kullanıyor. Oğlum tamam, alacağız alacağız. İkinci telefonu bu hafta alacağız arkadaşlar, merak etmeyin. İnternet geldi mi? Aha işte tam Dinozor Park'a geçtik az önce biz bunun yanından. Geldi mi yayın? Beyler e işte bir abonelik, bak dur size Twitch, Twitch'çi gibi konuşayım mı? Bak bak Twitch yayıncısı olmuş ben bir haftada. E beyler o zaman hemen bir şey yapayım. Bir ikinci telefon parası atın şöyle, donation donation yapın. O zaman ana bizim tayfa orada. Tamam gördüm, park yeri de var burada. Ben de şuraya park ediyorum. Dur dur veya dur ileri mi park edeyim? Şuradan vallahi ekip canavar ya. Nasıl siyah ekran? Hala mı siyah ekran ya? Yayın gelmedi mi beyler yayın? Yayın geldi mi gelmedi mi? Bana bir söyleyin ya. Yayın geldi mi gelmedi mi ekip? Geriden geliyor büyük ihtimalle yayın. Ben de özgür gibi park ediyorum şu an. Arabayı park etmeyi bilmiyorum. Geldi değil mi? Oğlum böyle bu kadar kötü park edemezdim ya. Hatta şimdi oradan bakıyor. Yemin ediyorum rezil oldum herkese ya. Yemin ediyorum rezil oldum. Dur bakayım. Gel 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 gel. Topla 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 topla. Beyler şu e, Prime'la nasıl yayına şey oluyoruz? Hani Amazon Prime nasıl abone oluyoruz? Onu bir anlatsanıza ya. Şimdi bizim çocuklar bunların hepsi de Prime vardır. Ben şimdi bunların hepsini çökeceğim. Prime'den gelin bana diye. Hepsini anlatacağım. Siz de onlara verince birazdan telefonu onlara da vereceğim. Galiba park ettim. Tamam. Canavar. Canavar. Yani cidden drop var. Vallahi bir süre buradayız arkadaşlar. İnşallah drop mrop olmaz yani. Prime ile ilk ay bedava. Tamam, halledeceğiz o işleri. Gözlüğümüzü takalım. Havalı havalı. Hava kapalı. Hadi akalım. Arabaya bindim. Yürü bakalım. Yine radyomuzda deme takalım. Hello, good morning.
Morning.
Arkadaşlar burada ya, burada herkes birbirine selam veriyor ya. Bak, bak şimdi gideceğim, bak buradaki herkes selam verecek bana yani. O ne ya? Oo, kaykay maykay ne o? Oynayalım birazcık orada. Bu ne ya? Elde balon, altta şey. Ha, burada çok güzel bir köpek var. Bak küsmüş ailesine, bak ayrı oturuyor. Ne havlıyorsun sen? Ne havlıyorsun sen? Ne havlıyorsun sen? Ne havlıyorsun? Ne havlıyorsun sen? Ne o, ne havlıyorsun? Aynen bizim tayfa canavar. Günaydın arkadaşlar. Yayındayız bu arada. Selam vermek isteyenler. Bu, bu nasıl bir havadır ya? Sen nasıl bir havadır ya? Elinde balonuyla kaykayla geziyor. Günaydın. Günaydın arkadaşlar.
Günaydın, günaydın, günaydın.
Meteciğim günaydın. Nasıl geçti akşamın? Herkes onu soruyor yayınlardan, Instagram'dan. Mete gelebildi mi diye soruyorlar dedim. Mete uyandı galiba. Ne haber tatlım? İyiyim. Hoş bulduk. Çok güzel gözüküyorsunuz. Bakayım mı? Vallahi bebek gibisin. Müthiş, müthiş, müthiş.
Merhaba Tutku ben.
Ersan ben de memnun oldum.
Çok memnun oldum. Evet, kamera. Merhaba. Abi biz tanışmıştık değil mi abi? Ne haber, nasılsın? E, kameradan rahatsız olan yok diye düşünüyorum şu an. Bizim bizim Türk dayı. Ne yapıyorsun?
<laughs> İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Şey... Ne yapıyorsun kardeşim? Ne yapıyorsun Ege? Can ne haber? Uyanabildin mi kardeşim?
Abi iki bir öndeyiz. Çok iyi değil mi Ege ya?
Abi inanılmaz maç.
Değil mi? Bakayım ben hangi maç abi o? Bakayım ben. <laughs> Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz?
Abi bir an ignore edelim dedik. Hoş geldin.
<laughs> Ne, hoş geldiniz.
Ben dayanamadım daha.
Bir şey söyleyeceğim. Bu tişörtler niye bu kadar dandik kanka?
Ya böyle numune.
Ne? Kanka ne yapıyorsun?
Evet evet.
İyi gel oturalım biraz muhabbet edelim gelin. Ayılamamışsınız gördüğüm kadarıyla.
Güneş istersen.
Hadi gelin beyler. Şey kıraathane gibi kamerayı da koyalım şöyle karşıya. Ne yapıyorsun? Nasıl geçti akşam?
Güzel geçti. Eğlenceliydi.
Hala ayılamamışsın gördüğüm kadarıyla.
Ayılamadım. Hangover'ım hala.
Hangover'sının keyifliydi ama değil mi?
Güzeldi aynen.
Sen ne yapıyorsun?
Ben mükemmelim abi. Dün akşamki ekipte bulunmadığım için en, en enerjik olan kişi benim.
Değil mi? Ben de farkındayım. Şu an enerji patlaması yaşıyorum yani.
Aynen. Bir de Ege Bey'in fikrini alalım çok kısa.
Ege'cim sen ne yapıyorsun?
Ben de erken ayrıldım. Ben de enerji.
Güzeldi o zaman. Her şey yolunda yani o zaman. Peki senin abi karının bu kadar hani havalı ve güzel olmasına ne diyeceğiz?
Teknolojik birisi.
Yani böyle <laughs> şey gibi <laughs> ço- çocuk çocuk gibi. Borak müziği tanıyor musun? Tanıyorum kardeşim. Format dost yazmış. Ee, vallahi böyle keyifli bir yer. Biraz şöyle bir sağa solu gezdireyim arkadaşlar. Şey nerede? Oğuz Bebek nerede?
Oğuz bebesi arabası arızalanmış. Onunla muhtemelen ilgilenecek. Bir iki saate gelecek.
Hmm. Bir iki saate gelecek tamam.
Aynen. Ufak bir sıkıntı yaşamış arabasıyla.
Şahane. Ne maçı var oğlum orada? Kim ben?
Kanka ben Beşik... E,
Canlı yayın. Aa Fenerbahçe iki bir önde. Beyler bunları bana hiç söylemiyorsunuz ya.
Başakşehir Fener.
Oğlum yayın yapıyoruz ya. Kaçak yayın kanka bize şeyden girmesin ya. <laughs> Gelmesinler.
Yok kanka, bu orijinal Dijitürk.
Bu aynen Dijitürk.
Hayır kanka kaçak yayın yapan benim. <laughs> Siz niye üzerinize alındınız beyler? Hayırdır? <laughs> Niye kendi, niye yaranız varmış gibi <laughs> şey yaptınız yani.
Bir yaramız vardı da.
Şu an yayını yapan benim. Bakayım başka kimler ki? Bakayım mı?
Aynen.
Arkadaşlar bakayım mı?
<laughs> Böyle dur önce seni öpeyim falan.
Bu nedir ya? Bu nasıl bir güzelliktir ya?
Bak dur şöyle güneş güneşte göstereyim sana.
Bu nasıl? Arkadaşlar gerçekten ekip şahane. <laughs> Merhabalar.
Bu arkadaş yaptı. Lütfen tarifler.
Tutku ben. İsim nedir? Derya, çok memnun oldum. Kısır sen mi yaptın? Of çok güzel ya. Ben arkadaşlar şu an zaten Türkiye akşam saati olduğu için burayı gösterebilirim böyle. Evet çok, çok güzel e, şeylerimiz var arkadaşlar. E, Türk arkadaşlarım var burada. Biz böyle ara ara buluşuyoruz, toplanıyoruz. Bir arkadaşımızın hem terfisini kutlayacağız. E, hem de bir doğum günü kutlayacağız. Şimdi ben size birazcık şey yapayım mı? Gezdireyim mi sağa solu? Şey yapmadan. Ne düşünüyorsunuz ya? Bizim işte buradan diyorsunuz ya mesela bu tayfanın hiçbiri daha önce Türkiye'de birbirini tanımıyordu. Hepimiz burada tanıştık. Hani bunu ben niye söylüyorum biliyor musunuz? Ee, işte abi tek başıma geleceğim, abi tek başıma geleceğim. Kimseyi tanımıyorum, kimseyi tanımıyorum. Zaman geçtikçe burada da çok güzel bir çevre yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim çünkü buradaki arkadaşların hiçbirini tanımıyorum ben. Mesela ilk az önce Mete'yi gösterdim. İşte Cansu var ya böyle teknolojik hanımı şeyle beraber. Neydi onun ismi? Segway miydi? Segway ile beraber balonla gezen. Mesela arkadaşlar beni YouTube'dan tanıştık onlarla. YouTube'dan geldiler, Instagram'dan mesaj attılar. Bir dönem ev arkadaşım oldular. Ege ile burada bir yerde karşılaştık. Yani bütün tayfa biz burada ee, tanıştık. Bakalım ben şimdi isterseniz birazcık oturayım şurada. Birazcık sizin chat'e bakayım. Bizim ekibi de arkaya alayım.
Chat'te muhabbet edelim. Ee, bugün böyle bir saatlik bir park bahçe yayını yapacaktık. Hatta ben chat okuyacağım için şöyle karşıyı göstereyim size. Abi ben Türk arkadaş edinmem abi ya. Türkiye'den kaçız, ikinci Türkiye'ye giriyorsun. Öyle olmuyor ya kardeşim, ihtiyacın oluyor. Bizim Amerikalı bir sürü arkadaşlarımız da var zaten yani. Ama ee, şey yani Türk Türk çevresi gerçekten şey önemli burada yani. Burada bir sürü Türk var bu arada. Hani yüzlerce Türk var. Sen arasından böyle işte on tane, on beş tane hani sevdiğin tayfayı şey yapıyorsun. Anıl şu an yayına girecek arkadaşlar. Anıl o yüzden yok şu an burada. Anıl tabii ki bizim bizim tayfadan. Gitti mi, yayın mı gitti? Dur bakayım mı? Aa bu arada Demir Aslak yeni bir sub gelmiş arkadaşlar. Görmemişim. Demir hoş geldin kardeşim. Ee, teşekkür ediyorum takip ettiğin için. Hoş geldin. Bu arada bakıyorum chat'e. Chat'te de bayağı bir e, followed followed kısmı bayağı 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 var yani. Bakalım chat akıyor şu an. Anıl abi söyledik zaten az önce. Abi Amerika'da belki master için geldiğinde karşılaşırız ama Isparta'da kesin bulurum seni Animation Boy. Her zaman kardeşim. Dur, internetin olmayan yere mi oturduk yine ya? Lan gezdik, dur bakayım size şöyle birazcık daha internetin e, olduğu bir yerlere götüreyim. Bakayım bakayım bizim tayfa orada şöyle. Size bir tık bir parkı gezdireyim. Zaten sonrasında da e, yavaş yavaş bir buradayız. Buradan hep beraber bizim tayfa on beş dakika Anıl yayın açacak. Anıl'ın oraya gidersiniz. Anıl'ın orada da Amerika muhabbetleri e, devam eder. Aa, doğum günü çocuğu geliyor. Dur, doğum günü çocuğu geliyor. Doğum günü çocuğu geliyor. Koş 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 koş. Dur bakayım. Huu! Dur çevir kamerayı çevir. Bu, bu arkadaşın doğum günü.
Oh, bütün L A burada.
To you. Happy birthday to you. Ay dur, Türkçesi. Day to you.
Wow. Ay müthiş olmuş bu ya.
Hepiniz beyaz giymişsiniz bu arada beyler. Ama en güzel senin kankan. Teşekkür ederim. Bu çok çok dandik bir marka bu ya. İyi ki doğdun Melis. İyi ki doğdun Melis. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Arkadaşlar yayın gittiğini gördüm şu an. Ee, nasıl yapacağız bunu? Dur bakayım bir. Çekmiyor telefon burada ya. Burada telefon çekmiyor. Şöyle bir şey yapalım o zaman. Nerede ekip? Çeken bir yere gidelim. Zaten dediğim gibi bir on beş dakikaya ee, Anıl da yayına başlıyor. Ekip oraya gidiyor. Şu an geldi mi yayın? Yayın geldi mi? Yayın gelecek bir yere. Bir dakika yok.